Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü tarafından Dağyanı Kırsal Mahallesi'nde yürütülen hummalı yol çalışmasıyla tamamlanan yollar mahalle sakinlerinin hizmetine sunuluyor.
Fen İşleri Müdürlüğü'nün merkez ve kırsal mahallelerde yürüttüğü üst yapı çalışmaları devam ediyor. Yeni yolları vatandaşların hizmetine sunmak için yoğun bir şekilde çalışmalarına devam eden Fen İşleri Müdürlüğü, üst yapı hizmetleriyle asfalt, kilitli beton, parke döşeme, stabilize yol çalışmalarını devam ettiriyor. Bu kapsamda hafta sonu mesaisine kırsal mahallede devam eden ekipler, Dağyanı Mahallesi'nde yürüttükleri zemin çalışmalarının ardından stabilize çalışmalarını sürdürüyor. Vatandaşlara konforlu yolları sunmak için mesai kavramı gözetmeyen ekipler, kısa sürede tamamlamayı hedefledikleri yeni yolları hizmete sunuyor. Fen İşleri Müdürlüğü tarafından yürütülen ve mahalle sakinlerinden tam not alan yol çalışmalarının ise periyodik olarak tüm mahallelerde tamamlanacağı belirtiliyor.